Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Şakir boyamaların tuz boyamasını yapacağız. Canan, Remzi, Kadriye, Şakir, Necati hepsi burada.
Hepsini sayalım. Hepsi burada. Bize ne çıkmış acaba?
Bize Şakir çıkmış. Şimdi boyayacağız.
Tamam, paketini açalım. Biraz
Ay yapalım.
şöyle açalım.
Heh. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi bunları açmaya çalışacağız.
Şimdi önce buna bakarak, önce paketini açalım. Şu içindeki kartonu çıkartalım. Sen bunu aç. Ha, sen yapabilirsin zaten.
Ben
Ben de kürdan bulayım.
bir tanesini alalım.
Hangi renkler var?
Siyah, beyaz, turuncu, kırmızı, mavi, sarı.
Ve bej rengi.
Ha?
Yani ten rengi.
Ten rengi.
Tenini boyayacaksın, değil mi?
Ten rengi, ten rengi, ten rengi.
Evet.
3 tane ten rengi var. Ben bunları çıkartıyorum.
Şimdi önce hangi renk boyayalım?
Önce şeyini boyayalım.
Yüzünü.
Şurasını. Hayır. Bence üstünü boyayalım ilk önce.
Üstünü?
Ha?
Etrafını mı? Kıyafetlerini mi?
Üstünü.
Kıyafetlerini yani. Tamam. O zaman kırmızıyı çıkartmamız lazım.
Şurası kırmızı.
Önce kırmızıyı çıkartmamız lazım. Ama onları yırtmaman lazım. Çünkü evet. Tamam. Şunları kenara bırakalım. Tamam. Şimdi önce kırmızı olan yerlerini <clears throat>
Şimdi açayım mı?
stickerlarını açmamız lazım. Neresi kırmızı?
Şurası, şapkası.
Tamam. O zaman sen bu kürdan yardımıyla böyle kaldır. Ben de bunları ucundan şöyle açayım.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Az alçaltmak için. Evet, başka kırmızı olan yerleri neresi?
Açtık. Şu çizgiler.
Küçük bir ağzı var şurada, dili var.
Ben senin tarafına koyayım bunu.
Evet.
Rahat rahat.
Evet, sen dikkatlice incele.
Tamam. Şimdi önce şapkasını yap.
Şurada küçük bir ağzı var.
Ben yapabilir miyim? Anne ben yapayım mı? Heh.
Tamam. Kıyafetlerindeki kırmızı yerleri sen çıkartabilirsin.
Şimdi ben bakarak yapayım.
Şu çizgiler.
Şuraya. Evet arkadaşlar, kürdan yardımıyla çıkartıyoruz. Onu da.
Altındaki yer yapışkan mı Alpaslan?
Evet.
Tuzlar onun üzerine mi yapışacak?
Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi yapışkan. Kürdanın ucu bozulmuş, öteki tarafıyla yap.
Arkadaşlar pardon ama ben bakarak yapıyorum, özür dilerim.
İstersen ben kaldırayım, sen çıkart. Olur mu?
Nasıl yani?
Ben ucundan kaldırayım, sen çıkartmayı yap.
Tamam.
Şöyle kaldırayım. Çıkartmasını sen yap. Kırmızı ayakkabıları da kırmızı sanki.
Evet.
Bakayım.
Kırmızı nerede?
Ben de. Burada mı?
Nereye?
Evet, ayakkabıları da kırmızı.
Ana ayakkabılarını da çıkar. Orayı da. Hayır mı kırmızı?
Şurada bir tane.
Dökeyim mi? Ay. Aa çıkmış. Ben açık değil sandım. Alayım mı? Aldım. Şurada.
Evet, o şekilde dökeceğiz. Yapışanlar yapışacak. Yapışmayanlar dökeceğiz. Yapışmayanlar. Şu şekilde. Dök, ayağına da dök. Buraya da dök. Ayağına da dök. Evet. Ağzına da dök. Şapkasına da dökelim. En çok şapkasının yeri kırmızı galiba. Dök, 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 dök. Bu biraz kırmızı değil de çok pembeye <laughs> benziyor sanki. Değil mi?
Evet.
Evet.
Anne düzeltir misin? Ha.
Şöyle yapıyoruz. Biraz daha şöyle.
Tabii biz bunu bir kere yapmıştık. Ama onu yapamamıştık.
Yok, 19 kere yapmıştık oğlum. Evet.
Hayır, şeyleri bitmişti. Bunlar bitmişti anne.
Evet, yetmemişti.
Hem de bunlar küçük küçük kadarcıktı.
<clears throat> Şimdi bunun içine geri kalan, bu yırtılmış. Bunun içine geri kalan kumlarımızı dökelim.
Ha? Aa evet. Anne her yerine yaptın mı tamamen?
Evet. Kırmızı olması gereken yerlere yaptık. Ha, sticker'ımız şurada kaldı. Onu alalım şuradan.
Ay sticker'ı ben alabilir miyim anne?
Al, yanına yapıştır sen bunu şuraya.
Anne şimdi gözleri beyaz.
Şimdi bunu dökmemiz lazım ama.
Ne?
Bunu dökmemiz lazım. Gözlerini de etiketini onu da çıkartalım.
Anne her yerini yapalım.
Şöyle yapalım elimizle.
Evet olmuş.
Şimdi onları dökelim şuraya.
Anne getir.
Evet.
Olmuş.
Evet, yapışanlar yapıştı.
Arkadaşlar biraz pembeye benziyor ama olsun.
Evet.
Yine de oluyor.
Genelde tuzları yapışmış. Boyaları değil de tuzları daha çok yapışmış. Şimdi hangisini devam edelim?
Gözlerinden devam edelim.
Gözleri, tamam.
Gözleri ve dişi.
Tamam, gözleri ben sana şöyle açtım. Evet. Şöyle. Evet. Evet. Dişi.
Ha dişi. Dişini de beyaz yapacağım. Anne açar mısın?
Şu muydu dişi?
Aha. Onu da aç.
Hı. Onları sen al oradan. Yapıştı mı?
Anne bunu açar mısın? Başka neresi beyaz? Şey beyaz şu.
<clears throat>
Şu beyaz.
Şu ve korsan işareti de beyaz.
Aa evet.
Korsan işaretini de çıkartmamız gerekiyor.
Anne ben çıkartabilir miyim?
Tamam, kemikleri sen çıkart. Dur, onları çıkartma. Onlar mavi. Evet, bunu sen çıkart.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Tabii yapmadığınız bir şey çıkartırsanız o hep kalırsa böyle açıkta kuruyabilir.
Bir de diğer boyadığınız diğer renk olur. Yani yapmak istediğiniz renk değil de diğer boyadığınız renk olur.
Diğeri olur. İlk yaptığımız olur.
Evet. Ver onu açayım ben birazcık.
Anne.
Ucundan. Şöyle. Çok hafif. Al bakalım.
Aa gözüküyormuş. Şimdi her yerine dökeyim mi?
Hayır, o bölgeye dök. Tamam. Bu zaten beyaz olduğu için pek şey olmayacak.
Anne şunu da çıkaracaktın. Orası da beyazmış. Şöyle.
Kılıç.
Kılıç mıymış o?
Evet. Çıkartayım ben şunu da. Evet, tamam.
Aldım. <laughs> Hemen aldım anne.
<laughs> Tamam. Kılıcı da dökelim. Tamam. Şimdi gözlerine dökelim.
Dişleri. Ve kuru kafa.
Kuru kafa.
Bu korsan.
Korsan işareti arkadaşlar.
Evet, bu büyük ihtimalle hangi bölümünden?
Korsanlar Diyarı bölümü.
Korsanlar Diyarı bölümünden. O yüzden şu anda korsan yapıyoruz.
Anne bunu ne yapalım bununla? Korsan Şakir.
Korsan Şakir.
İzlediniz mi arkadaşlar? Ben izlemiştim, çok komikti.
Evet.
Necati.
Artık dökelim mi?
Evet.
Necati her bölümde komik.
Evet.
Sen dökmek ister misin?
Evet, ben dökeyim.
Dök bakalım.
Oo, olmuş.
Evet. Şöyle kameraya da gösterelim.
Evet arkadaşlar, gözleri
Gözü. Ve çok güzel oldu.
kuru kafa.
Kuru kafa çok güzel oldu.
Yani korsan işareti.
Evet, sırada şu kemeri var. Turuncu renkte.
Turuncumuz. Anne.
Ve burnu turuncu renk.
Aa evet. Dur anne, ben açayım mı?
Ben şöyle yapayım. Onun ucunu ben açayım oğlum. Ben şöyle açtım şunları. Sen bunları çıkar. Bir de burnunu çıkar.
Anne o zaman boşa kalır.
Boşa mı kalır? Boşa kalmaz.
Kurur.
Yok yok. Dökeceğiz ya şimdi.
Az önce duymadım mı arkadaşlarımıza dedim.
Ama şu anda yapmak üzere açıyoruz onları.
Aa evet, o da doğru. Anne açamadım.
Ama ben sana ucunu açmıştım.
Açtım.
Evet. Al bakalım.
Neredeydi?
Şu kemer kısmı. Ve burun.
Ve bunun.
Evet. Bu hangi hayvan?
Aslan.
Aslan.
Benim burcum da aslan.
Senin burcun da aslan ve senin adın da aslan.
Evet, Alpaslan.
Evet. O yüzden mi seviyorsun acaba bu karakteri?
Ben en çok komik olarak Necati'yi seviyorum.
Tamam. Şimdi dökelim mi?
Üstünü yapalım anne.
Dökelim mi önce? Önce dökelim.
Dökelim.
Resmi çıkartalım. Aa bak, kuru kafanın kafası da burada.
<laughs> Kafası. Kafa. O ama olmamış ki.
Tamam, hemen turuncudan birazcık daha alalım. Aa, şuradan var. Birazcık daha ekleyelim.
Aa evet.
Bunun büyük ihtimalle boyaları değil de daha çok tuzu oraya yapışıyor.
Anne şununla yapmayı unuttuk, o yüzden mi acaba? Anne şöyle yapmayı unuttuk, o yüzden mi acaba? Ha?
Biraz daha boyalarla. Tamam, olduğu kadar artık. İki sefer döktük.
Anne bir de şey, ben şu boyalara değdirmemeye çalıştım.
Tamam.
Anne beyaz.
Biraz soluk olacak sanki.
Ama bir şey olmaz.
Dökülenler de artık. Başka şimdi sırada ne var?
Göz yapalım.
Göz.
Gözleri ve kaşlarını.
En son siyah yapalım mı?
Olur. O zaman buraya yapalım.
Yok. Bence siyah rengi yapalım diğer boyalara bulaşmadan. Dediğin gibi. Burada biraz siyah bulaşabilir. Oy, fırladı.
Aa, <laughs> fırladı. Aa, ben bunu yapmış mıyım?
Başka nereler siyah? Şu şapkasının olduğu kısım siyah.
Evet.
Aa, şeyi de çizgileri de siyah.
Siyah alayım mı? Aa, o zaman yapamayız ya.
Yaparız. Yaparız. Çok kolay yaparız hem de. Şuradan çizgiden çıkartalım.
Aa, oha oha. Anne ben çıkartabilir miyim?
Oho, en sevdiğim bölüm. <laughs>
Anne! Ama biz bunu yapamayız.
Evet.
Oh. Arkadaşlar şekil çıktı.
Evet.
Hayalet olarak çıktı arkadaşlar.
Şöyle yapıştırırsak bakın. Kral Şakir.
Hayalet olarak çıktı.
Tam bir ama bu yapışkan değil.
Evet.
Bunu şöyle olarak koyalım şöyle.
Çok komik oldu.
Şöyle şekil. Siyahı alalım.
Ama bu kaldı.
Siyah boyamızı alalım. Siyah tuzumuzu alalım.
Tuz. Anne boya da diyebiliriz.
Boya dedim ama genelde tuz var bunun içinde.
Tuza da benziyor, boyayla.
Al bakalım. Komple dök bakalım her yerine.
Ama bunlara karışır.
Karışmaz. Onları dökeceğiz. Onlar yapışanlar. Dökeceğiz ya üstünden. O zaman dökülür. Sen şöyle kenarlarına doğru dök. Evet. Döke döke git bakalım. Şu her yerini, hepsini oraya dökme oğlum.
Ay! Korktum.
Şöyle sepeleyelim.
Sepeli. <laughs>
Bak.
Aa, ama çok az kaldı.
O yüzden ne yapıyoruz? Şuradan şöyle dağıtarak gidiyoruz.
Anne dağıtınca zaten şey onlar her yere dağılacak değil mi?
Döküp dağıt.
Oh, anne çok komik oldu.
Evet. Olması gereken yerler oldu. Evet. Tahminimce.
Şimdi dökebilir miyiz?
Şurası az kaldı ama şuradan biraz siyah alalım. Evet. <laughs>
Arkadaşlar. Aa, anne kaşlarını yapmadık. Unuttuk. Anne ben çıkartayım, ben çıkartayım, ben çıkartayım.
Tamam. Öteki kürdanla da öteki kaşını çıkar.
Belirginleşiyor.
Ah.
Artık yavaş yavaş
Belirin oluyor.
belirgin oluyor.
Belirgin.
Evet. Şuradan biraz siyah tuz lazım bize. Artık tuzlardan alalım. Her yeri tuz yaptık.
Evet.
Şuradan alalım.
Anne sen bana ver. Ben yapayım.
O zaman elini şurada koymam lazım. Aç şu parmağını. Al bakalım. Dök bakalım şimdi Nusret'ciğim.
Arkadaşlar böyle yaparken elim acıyor.
Evet, kaşlarını da yaptık.
Sert olunca elim acıyor. Arkadaşlar.
Siyah çok güzel oldu değil mi?
Anne karınca gibi oldu.
Tam. Evet, yürüyorlar. Parti yapıyorlar şu anda.
<laughs> Hadi dökelim.
<laughs> Tamam.
Çok güzel oluyor.
Evet. Çok güzel oldu.
Şimdi ama.
Mavi neresi var? Resme bakalım. Oo, bütün kıyafetleri mavi.
Aa evet. O zaman mavi kapatıyorum. Görüşürüz.
<clears throat> Mavi mi sarı mı?
Sarı yapalım önce o zaman.
Önce yüzünü yapalım.
Sarı alıyorum. Aldım.
Evet, şu kolunu da çekelim senin bir saniye.
Dur anne ben çok yaparım.
Tamam. Sen yüzünü aç.
Tamam.
Bir de kollarını.
Şöyle. Ay. Aa.
Dur oğlum. Evet, açıldı. Ben de paketini açayım o zaman. Rengimizin. Bu renk de çok güzelmiş ha.
Arkadaşlar. Bence siz de alabilirsiniz.
Ha, el. Getir.
El.
Şakir'in ellerini koyalım.
Anne 4 tane parmağı var.
Şakir'in ellerini koyalım.
1, 2, 3, 4. Evet. 4 tane parmağı var. Anne elleri ne kadar küçücükmüş.
Dur bir kafasından küçücük.
Küçücük.
Ben bunu açamadım ama dur. Şuradan kürdan.
Krap diye.
Evet.
Anne ben dökebilirim. Aa yüzünü açmamışım.
Yüzünü açtın mı?
Evet arkadaşlar açıyorum. Açtım.
Evet.
Da.
Şurası da sanki kaldı. Evet.
Şuralarını da açayım mı?
Ben?
Bakalım. Evet açık.
Aa evet.
Burayı da açacağım. Orayı da açacağım. Elime yapışıyor.
<laughs> Eli şuraya yapıştı. Açtığımız yere yapıştı. Bir şey söyleyeceğim. Her tarafta siyahlar var. Onları bir dökelim mi?
Ha?
Yere, şeylere yapışmasın.
Şuralarda.
Evet.
Onu da açayım. Açtım ki.
Evet. Al bakalım. Sıra asıl
Şurası beyaz olmamış gibi.
en önemli yerlerden, en önemli iki yerden bir tanesindeyiz. Yüzü.
E bu dökülmüyor.
Açamamış mıyım acaba bakayım? Yok, açmışım. Burayı ben dökeyim, yüzüne sen dök, olur mu?
Aa, oluyor.
Al bakalım.
Hani yüzüne böyle dökeyim mi?
Ha, sepeleyerek dök şöyle.
Sepele. <laughs>
Evet. Ver.
Aa, bitti.
Evet, şimdi bunu dağıtalım.
Ay dur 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 dur. Şöyle şöyle. Okus pokus oldu.
Hokus pokus.
Okus pokus sesi çıktı anne. Sepele. Çok komik.
O yüzü çok güzel oldu ha. Sepeledik ya şöyle.
Sepe. Anne ya dağıttık de ya.
Bak sonradan anladık olayı. Aslında böyle dolaştırmak gerekiyormuş.
Ay şurası ha beyaz orası da.
Tamam, şimdi oldu.
Şimdi dökelim. Anne ben dökeyim.
Dök oğlum sen de.
Cıgı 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 cıgı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bakın.
Ama şimdi hemen göstermeyelim. En son gösterelim.
Anne buraya da yapacakmışız.
Yo, orası sarı değil oğlum.
Açılıyor.
Ha, orayı yapacağız. Şu renk var ya, bundan yapacağız dışını.
Ha. Anne artık mavinin zamanı geldi.
Şimdi evet, mavinin zamanı, kıyafetlerin zamanı.
Aa şu. Ha, aldım. Arkadaşlar mavi. Anne aç.
Tamam, sen yapışkanları aç.
Tamam. Nerede kürdan?
Yapışkanlarımız burada. Bak.
Her yerini açıyorum çünkü her yeri mavi olacak.
Evet, şuradan başlarsan daha kolay olur.
Dur anne. Anne dur.
Ben şöyle kaldırayım, sen çek. Tamam.
Ama sen onu aç.
Açtım ben onu.
Dur ben yapayım ama.
Pembe çok hızlı. Oo. Şeyde, kuru kafanın gözlerini de çıkartalım. Oyalım.
Ama zıpladı.
Fırladı.
Aldım.
<laughs>
Her yerini açıyorum.
Ben de yardım edeyim mi? Çok eğlenceli bir şey ya.
Evet. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey.
Zaten en güzel kısmı da bu stickerları çıkarma kısmı galiba.
Evet.
Değil mi?
Hadi.
İkimiz aynı yeri çıkartalım. Evet.
Evet. Anne şunları da toplayalım.
Bunları da dökelim.
Anne mavi biraz.
Bunu da yine serperek dökmemiz gerekiyor galiba.
Anne böyle şey dağıtarak döktü ya.
Tamam, serperek, dağıtarak dök. Bak. Dur, hafif ağzını çok açmayalım. Hı. Dağıtarak, dağıtarak. Çünkü burada kıyafetleri burada da var. Oralara, oralara.
Bitiyor.
Evet. Tamam, ben onu ayarlayacağım sonra. Böyle şey yapacağım, dolaştıracağım ya.
Ha.
Yapışacak o.
Ay yapışıyor.
Şöyle dolaştırarak şey yapalım.
Arkadaşlar like atmayı ve aboneye basmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın yani.
Oh, kaçtı. Şurası kaldı.
Ay, hepsi kaçtı. Böyle böyle yap. Anne elimi bir ellesene.
Çok güzel oldu ha.
Şöyle oldu.
Evet.
Ay yüzü.
Tamam. Şimdi tuzlarımızı şöyle atalım kenara.
Buraya çıkartacağız.
En son dışını çıkartıyoruz.
Anne ben çıkartabilir miyim?
Evet. Bakalım gözleri de olmuş mu kuru kafanın? Evet. Geldik işin sonuna.
İşin sonu çok güzel. Baba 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 baba.
Oo.
Aa.
Bozuldu. Tamam, hadi sen aç.
Sihir bozuldu. Ay.
Kendi efekti. Evet. Bunu ikimiz beraber dökebiliriz. Çünkü bir sürü var. Değil mi?
Evet. Ay.
Evet Şakir'cim.
Lan bir şey düştü.
Bir şey düşmedi.
Kürdanım düştü.
Ha, olabilir. Al. Ama kürdanla işimiz bitti.
Evet.
Al.
Her yerine mi?
Evet, her şuralara dökeceğiz işte.
Aa, şuraları açmayı unutmuşuz.
Sarı mıymış?
Göremedim de. Anne şunu tutar mısın? Anne şunu tut dedim.
Beyazmış. Bir şey olmaz, zaten dökeceğiz.
Şunu da aç. Şunu.
Beyazmış zaten. Beyaz kalsın, bir şey olmaz.
Hep üstüme döküldü.
Şöyle uzaktan sepeleyelim bir. Açamadım.
Şu ben şuradan alayım.
Al, al, al oğlum. Bunu vereyim istersen sana.
Yani bir tanesi oraya sığdı.
Ama sen hepsini aynı yere döküyorsun. Dolaştırarak, dolaştırarak.
Biz çocuklar böyleyiz.
Evet, siz çocuklar böylesiniz. O yüzden bunu da ben dökecektim hani.
Bir tanesi bile büyük değil. Ya tamam ya.
Bak böyle.
Sepele.
<laughs> Bitti boyalarınız.
Çok çabuk bitiyormuş ya. Doğru, çocuk haklı.
Bir tanesi bile büyük değil yani.
Evet. Bir kum diğer kumlara karışmıyor yalnız.
Evet.
Boyadığımız. Şöyle.
Ne hepsi dökülecek. Dur şunları alayım. Anne bunlar kum değil. <laughs> Anne şey aldı.
Çarpışıyoruz sürekli.
Şey aldı.
Çarpışıyoruz. Allah Allah.
Bumerang oldu.
Bak. Evet, şimdi buraları toparlayalım. Göstermek ister misin?
Evet ama önce bir dökelim.
Kral Şakir. Kral Şakir'imizin nasıl bir şey olduğunu.
1, 2, 3 deyince yapacağız.
1
2.
1 2 3.
2. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu bence. Annem yardımıyla bence çok güzel bir şey oldu. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.